Yani Cumhuriyet ilan edilirken işleri elinde bulunduran kadro, dinini ver, vatanını al pazarlığına evet demiş olan kadrodur. Yani onlar gavurlara artık bundan sonra Müslüman olmayacağız diye söz verdikleri için Türkiye Cumhuriyeti sınırlarının garantisini temin edebildiler. Biz onların Müslüman olduklarını falan filan söylemiyoruz. Ama biz önce vatan dedik. Yani o zaman da hele bir vatanımız olsun, ondan sonra benim içimden imanımı söküp alamazlar nasıl olsa. Ben sonunda gene dinimi hakim kılarım görüşü söz konusuydu. O insanların da öyle yaptıkları gavurluklar, yazımızı değiştirmiş olmaları, efendim ezanı yasaklamış olmaları falan filan bizi birinci derecede etkilen, etkilemiyordu ve bunun için isyan etmedik. Çünkü hiç olmazsa vardık. Yani çünkü biz yok edilme tehlikesini yaşamadık. Yok edildik. bin dokuz yüz on sekiz yılında Türk bayrağının altı can ve mal emniyeti bakımından emniye hiç güvenilmeyen yerdi. bin dokuz yüz on sekiz yılında başta Amerikan bayrağı olmak üzere İngiliz, Fransız, Yunan, e, efendim bütün bu bayrakların altına girdi insanlar. Bu buralarda, bu yaşadığımız yerlerde insanlar Fransız bayrağını reddettikleri için Türk bayrağının altında savaştılar. Ee, ama ne oldu sonunda? Bugüne kadar Türk bayrağının altı bu yüz ölçümü içinde en güvenilir yer haline geldi. Bunu birileri reddediyor olabilir. O onların bileceği bir şey. Ama biz kendimizi en iyi durumda Türk bayrağının altında hissediyoruz.